Merhaba arkadaşlar, bugün size e, manuel kahve öğütücü videosu çekeceğim. Tanıtım yapacağım. Bu benim e, Vader Cost isimli, yani birçok marka isimli isim olarak da var piyasada. Hani hario V altmışa benzetilmiş. Aynı onun gibi. Farklı markalarda ama görüntü hep ve e, kullanış biçimi hepsi aynı. seksen T L gibi bir rakama aldım bunu. Kısaca tanıtmak gerekirse e, öğütücü kısmına bakarsak seramikten yapılmış. Seramik bir e, kısmı bulunuyor. Şurası seramik olarak geçiyor. Çevirirken şu aradan kahveler öğütülerek geliyor. Yukarıdan az sonra açacağım kısmını göstereceğim. Oradaki ayar şekline göre de burası aşağı yukarı oynayarak kahvenin boyutunu ayarlıyor. Espresso için, Türk kahvesi için veya filtre kahve için çekim yapabiliyorsunuz. Onun dışında açık kalsın. Koruyucu kısmını açalım. Üst kısmında şu kısmı açıyoruz. Şimdi burada kahve öğütüm işlemini yaparken ayarı nasıl yapar onu göstereceğim. Şu çevirme kolu. Bu kelepçesi, sabitleme kelepçesi. Bu da kahve ayarını yapmak için olan e, mekanizma. Yani şuradan kahvenin öğütümünü, boyutunu, hani ne kadar Türk kahvesi için mi, espresso için mi, filtre kahve için mi onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ben bunu en alt dişe koydum. Genelde espresso için yapıyorum. Türk kahvesi için hiç denemedim. En altın bir üst, yani bir diş yukarıya çeviriyorum. Ve bunu bu şekilde ayar yapıyorum. Yani bunu deneme yanılma yöntemi olarak kendiniz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Tecrübe edersiniz hani öğüttükçe. Bu şekilde mesela yukarı doğru çevirdikçe de kahvenin e, öğütüm büyüklüğü, tane miktar artıyor taneli şekli. İdeal olarak da ben bunu espresso ayarlayayım. İki diş yapıyorum. Yukarı doğru iki diş yaptım. En alttan yukarı doğru. İşte şu şekilde. Daha sonra sabitleme kelepçemizi takıyoruz buraya. Çevirme kolunu takıyoruz. Ve sabitliyoruz.
Dediğim gibi kahve boyutunu ayarlarken deneme yanılma yöntemiyle kendinize göre hangi büyüklükte istiyorsanız onu ayarlayabilirsiniz. Koruyucu kılıfını takıyorum. Sağa sola kahve sıçramasın gelmesin diye. Daha sonra basit bir şekilde öğütme işlemini çevirerek yapıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde kol boşa dönmeye başladığı zaman zaten bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi kol şu an boşa dönüyor ve kahvenin içinde kahve kalmadığını gösteriyor. Şu şekilde de kahvemiz çekim bitti. Gayet güzel bir hoş kokusu var. Kahve tiryakileri için kesinlikle tavsiye ederim. Ben de o yüzden aldım zaten. Öğütümü yapıyorum. Daha sonra direkt kahve yapıyorum. Taze bir içim sağlıyorum kendime. Şimdilik bu kadar. Eğer soracağınız sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.